T V elli ikide Yeni Gün programı devam ediyor ve stüdyoda bir konuğumuz var. Genç psikolog kardeşimiz Ferahnaz Şeyma Yılmaz. Bugün e, sınava girecek olan öğrencilere ve ailelerine önemli mesajlar verecek. Ben de birkaç tane soru soracağım. Özellikle pandemi öncesi ve sonrasında yaşanılan e, hepimizin genel durumu ile ilgili, ruh haliyle ilgili. E, hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Evet, sevgili e, Ferahnaz Şeyma Yılmaz aynı zamanda yayın sorumlusu kardeşimiz Sefat'ın da e, ikinci derece kuzeni diyelim.
Evet.
Yine sevgili Kazım ve Ümit e, kardeşlerimizin de artık ne diyelim gençlik yıllarında tanıdığı.
Olabilir.
Şimdi şimdi artık e, kendisi burada özel bir e, ne diyelim klinik mi diyelim?
Klinik, evet.
Kliniğin işletmecisi e, ve e, sınav dönemlerinde hep sorarız bunu, uzmanlarımıza sorarız.
Evet.
Sınavı gençlerin, ergenlerin, genç demeyelim de ergenlerin özellikle hani bu on yedi on sekiz yaşındaki e, sevgili evlatlarımızın o sınav psikolojisini yönetmeleri çok zordur.
Hı hı.
Şimdi iki hafta var üniversite sınavına sanırım değil mi?
Evet.
İki hafta gibi bir, iki haftadan iki üç hafta var.
İki hafta kaldı.
Ee, ne yapmalılar öğrenciler? Ama önce istersen bir sen kendini bize tanıt, izleyicilerimize tanıt.
Tabii, evet. Ben psikolog Ferahnaz Şeyma Yılmaz. Yakın Doğu Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezunum. Aile danışmanlığımı Marmara Üniversitesi'nden aldım. Aynı zamanda spor psikoloğuyum. Ee, Türkiye'ye döndüğümde, Ordu'ya döndüğümde, e, bir kreşte çalıştım bir yıl boyunca. Çocuklarla çalışmaktan gerçekten çok keyif alıyorum. Daha sonra kendime bir klinik açtım. Şimdi çocuk, yetişkin, ergen hepsiyle birlikte çalışıyoruz. Mesleğimi seviyorum.
İnsanları seviyorum diyorsun.
Evet, insanları seviyorum, yararlı olmaya çalışıyorum.
O yüzden
Elimden geleni yapıyorum. Bu şekilde.
evet. Peki e, bu aralar herhalde en çok velilere ve öğrencilere mesaj vermeye uygun gördüğün için bugün konuğumuzsun.
Evet, bugünkü konumuz anksiyete, kaygı, sınav kaygısı.
Evet. Sınav kaygısı herkeste vardır ama farkında olmadan biz büyükler mi acaba çocukları geriyoruz? Onları çok fazla e, motive ve hırslandırıp e, artık çocukların çoğunda şunu duyuyoruz.
Evet.
Sen eminim ki anlatacaksın şimdi ama ya sınavı kazanmak ya da iyi bir yeri kötü bir yere kazanmak değil. Ailemi üzmek beni daha çok ürkütüyor diyor. Neler söyleyeceksin?
Evet, burada aileler gerçekten çocukların üzerinde çok büyük bir etkiye sahipler. Ee, aileler Sınav gerçekten ne ifade ediyor aileler için? Ailelerin beklentileri, çocuklar bu durumda gerçekten çok fazla etkileniyorlar ve şöyle bir sorunumuz daha var, çevresel faktörler. Gerçekten çevredeki insanların sınava yönelttikleri bir imaj çocukların üzerinde çok büyük bir etkiye sahip. Çocuklar bu durumdan çok büyük etkileniyorlar. E, Aileler çocuklarını gerçekten iyi tanımalılar, gerçekçi bir beklentiye sahip olmalılar. Çünkü çocuklar beklentiyi karşılayamayacakları zaman kaygı, anksiyete çok normal, yani açığa çıkması e, muhtemelen oluyor. Burada ailelere çok büyük bir önem düşüyor. Ailelerin çocuklarına mutlaka yardımcı olmaları gerekiyor. İsterseniz anksiyeteyi tanıtmayla başlayayım.
Lütfen. Nedir anksiyete?
Anksiyete, kaygı, huzursuzluk, sıkıntı, e, isteksizlik, kötü bir şey olacak düşüncesi ve fiziksel e, belirtilerinde eşlik ettiği yoğun bir korku durumudur. Tabii burada e, günlük olarak kaygı yaşamamız çok normal. Çünkü gelecekle ilgili düşüncelerimiz, maddi manevi kayıplarımız kaygının açığa çıkmasına sebep oluyor. Fakat bizim için burada önemli olan dozudur. Kaygının dozudur. Eğer gerçekten hayatını etkileyecek düzeydeyse kaygı seviyesi, mutlaka bir uzmandan yardım alması gereklidir. E, bireyde şöyle bir örnek verebilirim kaygıya. Örneğin iş görüşmesine e, gidiyor birey. Orada konuşamıyor, elleri titriyor, işte sesi titriyor ya da dona kalma gibi bir durum varsa burada kaygı gerçekten hayatını etkileyecek seviyededir ve mutlaka bir yardım alması gerekiyordur. Eğer çocuktan örnek verecek olursak, örneğin sınıfta parmak kaldıramama, tahtaya kalkamama gibi durumlarda kaygı açığa çıkıyordur. Çünkü çocuk arkadaşları tarafından rezil olacağını, alay edileceğini ya da öğretmenin kızacağını düşünüyordur ve bu durumdan dolayı çekinip parmağını indiriyordur, kaldırmıyordur. Bu da kaygının açığa çıkmasına sebep olur. Bu gibi durumlarda mutlaka uzmandan yardım alınması gereklidir.
Peki sınav dönemine geldik şimdi.
Sınav? Evet.
Ee, ortaokul öğrencileri liseye giriş sınavı dediğimiz L G S'ye girdiler.
Evet.
Düşünün, on dört yaşındaki bir evladımız, öğretmenler bir taraftan baskı yapıyor, aile bir taraftan baskı yapıyor.
Hı hı. Çevre.
Çevre hele arkadaşları, düşünün arkadaşları bir de üst üstüne üstlük bir yıldır evdeler.
Evet.
Pandemi, online eğitim.
Evet.
Onlar ne yapmalıydı?
Şöyle bir durum var. Pandemide zaten çocukları eve hapsettiğimizde çok büyük bir bunalım açığa çıktı. Ee, çocuklar anneleriyle ve küçük kardeşleriyle bir araya geldiler. Bir araya geldiklerinde ister istemez uyuşamazlık durumları oldu ya da evde yeni doğan bir bebek varsa kıskançlıklar açığa çıktı. Burada kaygı da endişe de doğal olarak en üste çıktı. Annelerin yorgunlukları, artık iki çocuğa birden yetişememek ya da çocukların enerjisini atamadıkları için çocukları artık serbest bırakmak ya da ne yapacağımızı bilmiyoruz gibi sorularla geliyorlar maalesef.
Eee, aileler çocuklarını gerçekten çok iyi tanımalılar. Onların, eee, kişiliklerini ve yapılarını iyi analiz etmeliler. Çocukları gerçekten hani, eee, seviyesi belli bir seviyedeyse, yani üst seviyedeyse evet beklenti olabilir. Ama alt bir seviyedeyse o beklentiyi karşılayamamak çocukları ister istemez endişeye sokacaktır. Pandemide de, eee, çocukların eve kapanma durumu maalesef, emm, onların kaygılarını daha da fazla artırdı ve depresyon süreci de başladı burada anksiyeteyle birlikte.
Maalesef.
Hem ailede hem çocukta başladı. Sınavlarla ilgili durumlarda da çocuklarda ister istemez bir gevşeklik oldu. Eee, çünkü artık ders çalışamama, uzaktan eğitim olduğu için, yüz yüze bir eğitim olmadığı için, iletişim kesildiği için çocukların bu şekilde, emm, evet, orit-, otorite boşluğu oldu, öğretmenlerinden uzaklaştılar, aileler, arkadaşlarından uzaklaştılar.
Bir otorite boşluğu ve
İster istemez araya bir sanal bir dünya girdi. Çocuklar artık sanal bir dünyadalar ve oradan çekip kurtarmak gerçekten zor oluyor. Ama ailelerin mutlaka çocuklarını iyi tanıyıp onlara yardımcı olmaları gerekiyor.
peki bu konuda uzman öneriyor musunuz gibi böyle bir saçma soru soracağım. Tabii ki uzmana gitmeliler.
Evet, mutlaka bir uzmana, e, bir psikoloğa ya da bir çocuk ve ergen psikiyatrisine mutlaka görünmeliler. Eğer, e, okulda rehberlik öğretmenleri varsa onlardan da yardım alabilirler.
Evet. Şimdi e, kaygısı olan çocuklarda yapılması gerekenler diye bir başlık vardı.
Evet, kaygısı olan çocuklarda şöyle bir, e, durum söz konusu. Şöyle, e,
Evet.
anne ve babanın gerçekten çocuğunu iyi tanıması gerekiyor. Sınava yönelik konuşurken çocuklarını önemsemeliler. Hani sınava girip çıkacak gibi bir cümle değil de evet hepimiz sınava girdik daha önce.
Evet.
Hepimiz bu yollardan geçtik.
Sonucu önemli değil.
Sonucu önemli değil. Sen başarsan da başaramasan da bizim evladımızsın.
Hayır, bu böyle değil. Bak falancanın çocuğu şurayı kazandı. Ee, bak o on sekiz soru yapmış, sen niye on beş soru yaptın? O kadar çok duyduk ki bunları.
Maalesef kıyaslama çocuklarımızı en fazla örseleyen bir konudur.
En çok tetikleyen.
Ee, çevresel faktörleri geçtik, artık kardeşlerle kıyaslanıyor çocuklar. Ee, burada da kardeşlerle araya mesafe giriyor. Birbirlerine düşman gibi oluyorlar maalesef. Onun için aileler çocuklarını gerçekten çok iyi tanımalılar. Beklentileri ona göre olmalı ki çocuklarda da kaygı en az seviyeye insin.
Evet.
Ders çalışmak için mutlaka uygun bir ortam olmalı. Ee, kıyaslama yapılmamalı. Aileler çocuklarıyla empati kurabilmeliler. Ee, güven ve sorumluluk vermeliler mutlaka. Sınırlarının farkında olmalı aileler. Çünkü onlar da bir birey. Onların da bir düşüncesi var. Onların da bir amacı var. Bunu unutmamalılar. Beslenme ve uykuya dikkat etmeliler. Çocuklarına zamanı kullanmayı öğretebilmeliler. Örneğin yüz yirmi dakikaysa sınav, evde de o ortamı oluşturup çocuklarına o dakikayı doğru bir şekilde kullanmayı öğretmelidirler.
Sınavın bir ölüm kalım savaşı olmadığını, evet, normal bir durum olduğunu, sınavın bir araç değil bir amaç olduğunu çocuklarına empoze etmeliler mutlaka.
Değil mi? Çünkü bu sınavlar hep devam ediyor hayat içerisinde.
Maalesef evet.
Her dönemde sınav gibi görüş, bazen bu bir iş görüşmesi olabiliyor.
Evet.
Bazen ikili ilişkilerdeki diyaloglar olabiliyor ama sınav hayatımızın her yerinde var. E, Buyurun, ben dinliyorum. Çünkü birey, peki e, çocuklara bunları söyledik ama siz bireyleri de söylediniz arada.
Evet.
Bir de sınav kaygısı olan anne babalar var. Mesela sınava gitmeden önce ya düşünsenize suyu okuyan, e, <laughs> kağıdı kalemi okuyor, işte al evladım okunmuş su.
Evet.
Ya çocuk diyor ki ben nereye gidiyorum diyor ya. Biz bunu bizim evde, evde yaşadık. Oğlum üniversite sınavına girerken. Ya ne oluyoruz baba dedi, okunmuş su, işte dualar, Allah Allah sesleri, neredeyse kapıda kurban keseceğiz falan. Ne yapmalıyız bizler?
Mutlaka. Mutlaka her evde yaşanan bir durum zaten. Anne babalar çocuklardan daha heyecanlılar maalesef bu konuda. Ee, öncelik olarak anne babaların kendini sakinleştirmesi gerekiyor. Ee, çocuklarını tanıyan anne babalar zaten biraz böyle sakin oluyorlar. Hani çocuklarına güvendiklerini belli ediyorlar. Ee, sınav gecesi ne yapmalıyız diye soracak olursanız, sınav gecesinde aynı şekilde düzenin devam etmesi gerekiyor. Aynı saatinde uyuması gerekiyor.
Tam onu soracağım. Sınav gecesi aynı saatinde uyuyabilen bir öğrenci var mı? Buradan merak ediyorum.
Heyecandan olmayabilir.
Yok. Yani biz de üniversite sınavına girdiğimizde hala şimdi girenleri de görüyoruz.
Evet.
İşte onda on birde yattık ama üçte dörtte uyuduk diyen o kadar çok yüzlerce öğrenci biliyorum ben.
Hı hı.
Ama tabii doğrusunu sizin söylediğiniz. Buyurun.
Evet, bu konuda size katılıyorum. Fakat çocuklar baş etme yöntemini öğrendiklerinde o saatte de kendilerine, e, nefes egzersizi ya da gevşeme tekniklerini yaptıklarında o saatte de uyumaya hani yakın olabilirler. Belki bir saat arada fark eder ama, e, kendilerini rahatlattıktan sonra, düşünce olarak da zihinsel olarak da kendilerini rahatlattıktan sonra o saatte uyuyabilirler. Anne babaların tutumları burada çok önemli. Dediğimiz gibi hiç düzeni bozmadan aynı şekilde normal bir günmüş gibi, normal bir okul sınavına gidecekmiş gibi davranmalılar. Ee, sabah sabah aynı şekilde kahvaltılarını yapmalılar. Aynı şekilde aynı düzen devam etmeli. İşte dediğiniz gibi okunmuş su, okunmuş pirinç, okunmuş şeker, e, bu tür gıdalar çocuklara verilmemeli. Çünkü sınavda rahatsız edebilir. E, bunun dışında anne babalar çocuklarını desteklemeliler daima.
Sonucun ne olursa olsun
Evet, sonucu ne olursa olsun biz senin yanındayız.
onun evlatları olduğunu her koşulda aynen.
Sınav bitimine kadar anne babalar bekleyebilirler. Ee, çocuklar sınavdan çıktıktan sonra anne babalar işte sınavın nasıl geçti sorusu evet sorulmalı mutlaka. Fakat bu çok irdeleyici olmamalı. Çünkü, e, çocuklar zaten kaygılılar, stresliler.
Değil mi?
Hani o anda ne yaptıklarını bilmeyebilirler ve bu durum onları gerçekten çok büyük strese sokabiliyor maalesef. Baş etme yöntemlerini iyi bilmeliler. Ee, sınav esnasında kaygılandıklarında ise Nefes egzersizi yapabilirler fakat nefes egzersizini çok fazla, e, nefes alarak değil, üç nefes tekniğiyle yapmalılar. Burundan alıp ağızdan nefes vermeliler. E, çok derin aldıklarında oksijenden dolayı baş dönmesi olabiliyor, yaşanabiliyor. Yavaş yavaş kısa nefesler yapabilirler. Eğer çok fazla titremeleri, terlemeleri olursa bu gibi durumlarda üç saniye gözlerini kapatıp bir nefes, bir nefes alıp, burundan alıp ağızdan verdiklerinde tekrar soruya geri dönebilirler. Bu şekilde kendilerini rahatlatabilirler. Ee, sınav esnasında çok fazla su içmelerini tavsiye etmiyorum. Çünkü lavabo gibi bir ihtiyaçları olabiliyor ve sınav esnasında lavaboya gitmek yasak olduğu için.
En çok anlamadığım şey de bu ya, Allah göstermesin.
Evet.
Düşünsenize on bir yıl, on iki yıl okuyorsunuz. Ya olabilir, insanın e, anatomisinde e, zaman zaman böyle ani e, şeyler olabiliyor.
Olabiliyor, evet.
Ya e, öyle ilginç şeyler duyuyoruz ki yani bazen basından, <laughs> sosyal medyadan. Bir tek şu YÖK'ün bu konudaki katı kuralına, sonuçta kimse oraya tuvalette elinde bilgisayarla ve soru çözümleriyle beklemiyor. Bu konu tartışmaya açıklıyorum. Buyurun.
Evet, e, suyu çok fazla tüketmemeliler, su tüketimine dikkat etmeliler. E, azar azar içmeliler, e, takıldıklarında, soruda problem yaşadıklarında su tüketimi yapmalılar. Sınavda şeker veriyorlar. Şekerin, e, kullanımı belki onları rahatsız edebilir. E, kahvaltı yaptıktan sonra şeker tüketimi mideyi bazen rahatsız edebiliyor. Su içmelerini tavsiye ediyorum ben daha çok. O onları rahatlatacaktır ve mutlaka nefes egzersizi, gevşeme egzersizi yapmalılar. Gevşeme egzersizi dediğimiz kısımda vücudun parça parça, e, sıkıp bırakma kısmıdır. Fakat sınavda parça parça yapmak zaman alacağı için tüm vücudu bir kere sıkıp daha sonra nefes vererek gevşettiklerinde kaygıları minimum düzeye inecektir sınav esnasında. Bunu deneyebilirler. Dediğim gibi nefes egzersizi yapabilirler. Baş etme yöntemlerini tekrar ettiklerinde kaygı minimum düzeye inecektir. E, fakat bu kaygı varsa çocukta bir yıl önceden tedavi olmaya başlanmalıdır. Çocuğun bununla baş etmeyi gerçekten öğrenmesi gerekmektedir. Ve çocuğa kaygıdan kaçınmayı değil, kaygıyı kabul etmeyi öğretmek gerekmektedir. Ve kontrolün onun elinde olduğunu, yani bireyin elinde olduğunu mutlaka hatırlatmak gerekiyor. Çünkü beden bizim olduğu için zihin de bizim ve onu kullanabilmek bizim işimiz. Onu öğrenmeyi gerekmesi için de mutlaka bir uzman yardımı alması gerekiyor.
Peki Ordu'da bu konuda sizin gibi böyle genç meslektaşlarınız artık duyuyoruz şimdi. Önümüzdeki haftada yine bir genç psikolog arkadaşımız burada konuk olacak. Artıyor. Ee, biz Türk toplumu olarak psikiyatri ve psikoloğa gitmeyi biraz yadırgayan bir toplumuz. Yani hasta mısın?
Maalesef.
Aa, oradan mı geliyorsun? Halbuki Avrupalıların en keyifli geçirdikleri ve belki de birçok problemini işte aile danış, danışanları, psikologlar, psikiyatrlar değil mi?
Evet arkadaşlar.
Biraz da e, birçok konuyla ilgili Vatandaşlarımızı psikolog ve psikiyatrilere gitme noktasında, ki siz ilaç yazmıyorsunuz, siz daha çok telkinle, sohbetle, tekniklerle ilerliyorsunuz.
Evet. Terapi yöntemiyle.
Anlatmanızı rica ediyorum.
Tabii. Eee, gerçekten insanlar, yani bireyler psikoloğa, psikiyatriye gelirken bir ön yargıyla geliyorlar. Eee, şöyle bir tabir var maalesef bizim mesleğimizde, deli doktoru gibi bir tabirimiz var. Bunun böyle olmadığını geldikten sonra anlıyorlar. Psikiyatrlar ilaç yazıyorlar. Psikologlar dediğiniz gibi terapi yöntemleriyle, çeşitli terapi yöntemleriyle tedavi ediyoruz. Eee, her zaman ilaç kullanmak gerekmiyor. Gerçekten bazen terapi yöntemleri işe yanı- yarıyordur. Çocuklar konusunda, yetişkinler, ergenler konusunda mutlaka yardım alınması gerekiyor. Çünkü anne babalar ilk kez anne baba oldukları için, ilk çocukları oldukları için nasıl davranacaklarını bilmiyorlar. Bu konuda çok tedirgin oluyorlar. Eee, burada bize ihtiyaç doğuyor maalesef. Eee, yardım alabilirler, yardım almaktan çekinmemeleri gerekiyor. Eee, gittikçe de çoğalıyoruz zaten, hem psikolog hem psikiyatr, aile danışmanları çoğalıyoruz. Yardım almaktan çekinmesinler çünkü bu kötü bir şey değil. Dediğiniz gibi yurt dışında, eee, herkesin, her ailenin bir psikoloğu, bir aile danışmanı, bir psikiyatrı vardır.
Okullarda aynı şekilde,
Evet, okullarda olsun.
ortaokul, lise, üniversitelerde en az, yani normal rehberlikçiler dışında psikologlar var ve onları takip ediyorlar
Evet. Evet, eee, rehberlik öğretmenleri çocukların eğitimleriyle ilgili yardımcı oluyorlar. Psikologlar ise ruh sağlığı çalışanları oldukları için onların ruh sağlıklarıyla ilgileniyorlar.
davranışlarıyla.
Eee, psikiyatrlar ilaç konusunda destek oluyorlar. Tabii ki de terapi çocukların, emm, çocuk olanların oyun terapisiyle ilgili bir, eee, gelişimimiz oluyor. Normal yetişkin bireylerde de terapi, bireysel terapi yapıyoruz. Fakat çocukların anaokulu dönemlerinden itibaren mutlaka bir psikolog gözetimi altında büyütülmesini öneriyorum. Çünkü anne babalar bazen çocukların olumsuz olan yanlarını işte gülüp geçiştiriyorlar ve çocuklar bunun doğru bir şey olduğunu düşünüyorlar. E, fakat bu davranış bozukluğuna sebep oluyor maalesef. Burada mutlaka bir psikologdan yardım almaları gerektiğini düşünüyorum. Anaokullarında psikologlar, eee, büyük şehirlerde var ama bizim şehrimizde çok fazla <laughs> yok maalesef. Eee, özel kliniklere yöneliyorlar. Dediğiniz gibi anaokullarında, normal okullarda mutlaka psikolog bulunması gerektiğini düşünüyorum ben de.
Evet. Şimdi bir soru da benden olsun, sonra sohbetimizi e, sonlandıracağız.
Tabii.
Pandemi döneminde hepimiz evlerdeydik.
Evet.
Şimdi düşünsenize, belki biz birçok çalışan arkadaşımız dışarıdaydı, yüzde yirmi yirmi beş, ama neredeyse marketlere giderek sosyalleşmeye çalışan bir toplum olduk.
Evet.
Yani büyük süpermarketlerde gördüm ki sırf sosyalleşmeye gelen insanlar. Pandemi sonrasında toplumda bir değişkenlik izliyor musunuz? Gelen hastaların pandemi süreciyle ilgili hangi kaygılarını ya da pandemi sonrası hangi bozukluklarını gözlemliyorsunuz, merak ediyorum.
Tabii.
Şöyle on yedi günlük, en son on yedi günlük bir süreç yaşadık. Ondan sonra insanlar gerçekten kendini, e, sokağa attılar. E, bu durumu çok normal karşılıyorum. Çünkü kapalı bir yerde kalmak artık fobiyi de getiriyor. Yani kaygıyı da açığa çıkarıyor. Kapalı alanda kalma endişesi.
Neydi? Agrofobi miydi?
Evet.
Evet.
E, kapalı alanda kalmayla ilgili bir fobileri de gelişebiliyor. E, dışarıya çıkmalarını çok normal görüyorum fakat şöyle bir durum var. E, daha sonra tekrar bir kapanmada bu sefer kaygı daha da ilerleyecek ve bir depresyon süreci başlayacak. E, kısa kısa yürüyüşler yapmayı mutlaka öneriyorum. Dediğiniz gibi iletişim kurmak, sosyalleşmek artık gerçekten çok zor oldu. İnsanlar tamamen sosyal medyada, e, yaşamlarını sürüyorlar. Sosyal medya için yaşıyorlar neredeyse. Kafelerin açılmasıyla bu durum biraz daha minimuma ineceğini düşünüyorum. Ee, daha çok doğada vakit geçirmelerini tavsiye ediyorum. Kendileri tanımaları için bir fırsat olduğunu düşünüyorum bu sürecin. Kendilerini tanıyıp, kendilerini keşfedip hangi alanlarda başarılı, başarılı olabiliyorlar, hangi alanlarda, e, kendilerini daha fazla geliştirebiliyorlar. Bunları değerlendirmelerini tavsiye ederim. Tabii ki de dışarıda vakit geçirsinler fakat, e, önlemleri alarak vakit geçirmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü daha önce pandemi süreci bitmiş değil. Ee, sosyalleşelim, hani kapalı bir alandan çıktık sosyalleşelim derken daha fazla büyük bir, e, durum açığa gelmemesi için tabii ki de tedbir amaçlı sosyalleşmelerini öneriyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Konuğumuz Ferahnaz Şeyma Yılmaz, e, psikolog e, konuğumuz bize bilgileri verdi.
Rica ederim.
Özellikle sınava girecek öğrenciler ve aileler, ne olur çocuklarımızı çok fazla germeyelim diyelim. Teşekkür ediyoruz size.
Rica ederim.